Şey yapmış. Hacca gitmek istemiş. Yanında da parası varmış. Bu paramı ne yapayım ne yapmayayım diyerek güvenilir bir adama teslim etmiş. Güvenilir bir kişiye. Demiş ya falan ben hacca gidiyorum. Dönünceye kadar bunlar senden dursun. Dönüşte senden alırım. Tamam demiş. Adam hacca gittikten sonra bu kendisine e, para bırakılan kişi vefat ediyor. Adam hac dönüşünde bakıyor ki adam vefat etmiş. Hocaya gidiyor. Köyün hocasına. O zamanki hocalar da yani arif, işi bilen, arif insanlar, ermiş insanlar. Ya hocam diyor, ben falan adama paralarımı teslim ettim. Hac dönüşünde vefat etmiş. Ben ne yapayım şimdi? Ne delilim var, ne senetim var. Git diyor Zemzem kuyusunun üzerine, orada bağır çağır. Eğer cennetlik ise cennetliklerin ruhu orada duyulur. O sana cevap verir nereye koyduğunu. Ya hocam etme eyleme, daha ben yeni geldim. Bir de kalk buradan bin bir meşakkattan Mekke mükerreme git, bilmem kaç ayda git kaç ayda gel. Vallahi ben bundan başka bir şey bilmiyorum diyor. E tamam diyor, para tatlı ya. Bin bir meşakkattan tekrar geri gidiyor. Zemzem kuyusunun başına ulaşıyor. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Tabir yerindeyse, ya Hacı abi, ya hatırlıyor musun ben sana şey yapmıştım, altınlarımı falan vermiştim, sen neredesin, ne yapıyorsun falan. Bağır, çağır, selam kelam. Adam piyasada yok. Beş ses tık yok. La havle ve la kuvvete illa billah. Bağır, bağır, bağır saatlerce. Adam ne yapıyor? Ensesini kaşıyor, mecbur geri geliyor. Hocaya gel, hoca diyor, ya hocam diyor, Allah aşkına peygamber hatırı için sen bunu niye yap? Böyle yaptın. Ne yaptın? Ya hocam ne ins var ne cin var da bağır çağır. Hiç ses seda yok. Sen de böyle böyle dedin. E demek ki cennetlik değil diyor o zaman. Ben sana cennetlik ise dedim. Ruhu orada duyar. Demedim ki yani cehennemlikse. Peki cehennemlikse ne, ne yapacağım ben şimdi? Cehennemlikse o zaman diyor. Berrut diye bir kuyu var Yemen tarafında. Oraya gideceksin. Şu kadar derinliktedir. Cehennemliklerin de orada ruhları azap görürken seni duyar o. Oraya gitmen gerekir. La havle ve la kuvvete illa billah. Vallahi sen bilirsin, ister git ister gitme. Para dedik ya tatlı, mecbur oraya gidiyor. Bin bir meşakkattan. Neyse ulaşıyor en son o dediği kuyuya, adrese ulaşıyor. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Hacı abi neydisin, keyfi hal, keyfi akbar falan filan. Böyle latife edelim. Aşağıdan bir ses geliyor uzun uzadıya. Ve aleykumusselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ehlen ve sehlen ve merhaban. Serseran ser çavan. Kurbana serikte.
Yahu diyor sen neredesin? Senin ne işin var burada? Sen